Bir hastamın sormamı istediği bir soru soracağım size.
Tamam.
Şimdi çocuğu olmak isteyen, yani bebek yapmak isteyen bir çift, fakat her ilişki sonrasında sperm alerjisi diye bir şey var mı? İlişki sonrasında sıkıntı yaşadığını, yani bir hafta 10 gün o mantar enfeksiyonundan hiç kurtulamadığını söyleyen bir hasta.
Hı.
Böyle bir durum var mıdır?
Eşinde mutlaka bir problem vardır. Yani mantar enfeksiyonunu da mutlaka çift olarak tedavi ediyoruz bir kere.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
Partner tedavisi yapıyoruz. Çünkü biz bayanı tedavi ederiz ama eşinde hala tedavi edilmemiştir.
Hı hı. Evet.
Bir sonraki beraberlikte tekrardan ona bulaşır.
Hı.
Erkeklerde biraz daha bu çok fark edilir olmuyor. Çünkü genital bölgeleri dışarıda olduğu için hani onların temizlemesi veyahut bu tür enfeksiyonlarda rahatsızlık duyması biraz daha zor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı.
Bayanlarda üreme çok daha içeride ki ortam müsait tabii ki çok daha fazla oluyor. O yüzden eğer mantarsa sıkıntı tabii ki mutlaka partner tedavisiyle yapmak gerekir.
Hı hı. Evet. Hımm. O zaman onların sorunu demek ki o. Çünkü artık daha, ya bebek yapmaktan bile neredeyse vazgeçmeye çalışan artık bir, evet, sürekli devamlı ben bunu mu yaşayacağım diyen.
Bence de. O cinsel ilişkideki evet enfeksiyon bulaştan dolayıdır. Hı hı.
Hemen aklımdayken dedim kesin soracağım, o yüzden sordum.
Tamam. <chuckles>